Brüksel, Avrupa'nın küçük ama önemli ülkesi Belçika'nın ve Avrupa Birliği'nin başkenti. Tarihi ve politik özelliklerinden dolayı dünyanın sayılı merkezlerinden olan Brüksel oldukça kalabalık ve yoğun bir şehirdir. Üç bölgeli federal bir yapının başkenti Brüksel, yerli halkın yanında çok sayıda yabancıyı da barındırmaktadır. Bu yabancılar, işçi statüsüyle ülkeye gelen ve yerleşenler yanında politik, diplomatik görevleri nedeniyle Brüksel'de yaşayanlardan oluşmaktadır. Bunlar arasında Türk Büyükelçiliği de bulunmaktadır. Monarşiyle yönetilen Belçika'nın siyasi merkezi Brüksel'de kullanılan dillerin başında Flemenkçe yani Flamanca gelmektedir. Bu dil kamusal alanda yoğunlukla kullanılmaktadır. Flamancayı eski önemini yitiren Fransızca takip etmektedir. Avrupa Birliği'nin de etkisiyle İngilizce de konuşulan diller arasındadır. Ancak hemen her milletten insanın bulunduğu Brüksel'de farklı dillerin konuşulduğu da söylenebilir. Bunların başında Arapça ve Türkçe gelmektedir. Brüksel'de şehir içi ulaşım özel araçlar ve taksi yanında başta metro olmak üzere tren, tramvay ve otobüslerle sağlanmaktadır. Ulaşım ağı oldukça gelişmiştir ve sorunsuz işlemektedir. Gişelerden alacağınız süreli ya da binişlik kartlarla yolculuk etmeniz mümkün. Binişlerde bilet kullanmaya dikkat edilmeli, aksi halde biletsiz binildiğinin tespiti halinde seksen euro para cezası kesilmektedir. Brüksel'e geldikten sonra havaalanından şehir içine ulaşımda taksi, tren, otobüsler kullanılabilir. Metro ya da tramvay hizmeti yoktur. Ancak ilk gelişlerde taksi her zaman daha kullanışlıdır. Havaalanından şehir içine ortalama on beş euroya gelinebilmektedir. Brüksel'de Türkler. Brüksel'de yaşayan yabancı nüfusun ilk sırasında Fas kökenliler yer almaktadır. Bunu Türkler takip eder. Türkler Belçika'ya on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dört tarihinde yapılan Türk işçilerin Belçika'da çalışmasına ilişkin anlaşmayla başlamıştır. İlk gelen kuşak ağırlıklı olarak maden işçiliği yapmıştır.
Şimdilerde üçüncü nesliyle Belçika'da bulunan Türklerin sosyal statüleri de değişmiş ve farklılaşmıştır. Geleneksel özelliklerine bağlılıklarından dolayı uyum söylemleri bugüne kadar gelmiştir. Entegrasyonu kendine göre yorumlayan Türk kitlesi her şeye rağmen Belçika gerçeğinden uzaklaşmamış ve kurduğu sivil toplum örgütleriyle varlıklarını duyurmayı başarmıştır. Belçika'da yaşayan Türkler arasından belediye meclisi üyeleri, milletvekilleri ve hatta devlet bakanı çıkmıştır. Belçika'da yükselen ırkçı eğilime karşı yerleşik bir topluluk olduğunu vurgulayan Belçika Türklerinin önemli bir kısmı vatandaşlık hakkını elde etmiştir. Türkiye'den Belçika'ya göç ise hala canlıdır ve özellikle evlilik yoluyla devam etmektedir. Brüksel'de Türklerin yoğun olarak yaşadığı mahalleler Schaerbeek ve Saint-Jost'tur. Diğer mahallelerde de Türkler yaşamasına rağmen adı geçenler adeta birer Türkiye ilçesi gibidir. Bu mahallelerde başka bir dile ihtiyaç duyulmadan hemen her türlü işlem Türkçe olarak yapılabilmektedir.
Bu C D'de Belçika'da yaşayan Türklere ait ve ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz iş yerlerine de yer verilmiştir. Gerek çalışma alanlarınız, gerekse şehrin önemli merkezlerini içeren haritalarda bu C D'de bulunmaktadır. Ancak daha fazla bilgiye ulaşmak için Brüksel Büyükelçiliğine başvurmanız mümkündür. Yapılabilmektedir. Adı geçenler.